Bir süredir de çalışmaları Özlüce'de sürdürdünüz, artık sona gelindi. Takım hazır mı Afyonspor maçına?
Ya şu anda son hazırlıkları yapıyoruz. İşte pazar günü iyi bir şekilde çıkıp ikinci devreye iyi başlangıç yapmak istiyoruz. Öyle zannediyorum ki geçmiş döneme nazaran bir tık daha öne çıktığımızı düşünüyorum. Hem fiziksel olarak hem oyun olarak bunu pazar günü inşallah sahaya yansıtır ve sonunda kazanan taraf biz oluruz diye düşünüyorum.
İlk yarıdan farklı olarak ikinci yarıda Özer Hurmacı ve Çağatay Yılmaz gibi isimler olacak kadroda. Siz de bu iki oyuncuyu da uzun süre gözlemleme fırsatınız oldu. Özer'in son durumu nasıl? Lisansı da çıktı kendisinin ve kafanızdaki kadro aşağı yukarı artık şekillenmiştir diye düşünüyoruz.
Ya katkıda bulunacak tabii ki bu dönemde gelen oyuncularımız hem Çağatay hem Özer. Bu arada tabii Hasan'ı da unutmamak lazım. İlk devrenin son maçında bize katkı sağlamıştı. Şimdi daha da sağlayacağını düşünüyorum ben. Her gelen oyuncu öyle veya böyle takıma katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Özer'in tecrübesi, diğerlerinin koşarları yani enerjileri bize güç kuvvet verecektir. İnşallah bunu da sahaya yansıtırız diye düşünüyorum. Şu an itibariyle hepsinden çok son derece memnunum. Özer'den de diğer arkadaşlarımızdan da. İnşallah bunlar bizi utandırmazlar. Pazar günü çıkıp gerekli icraatı yaparak 3 puanı hanemize yazdırırlar.
Hocam, Afyon maçı için 11'iniz hazır mı yoksa ufak tefek değişiklikler yani belirlediniz mi 11'inizi?
Ya genel anlamda baktığınız zaman bir 11 tabii ki kafamızda oluşuyor ya, şey olarak ama futbolda şey yok yani, bir bakıyorsunuz sakatlıklar oluyor, terslikler oluyor veya karşı takımı seyrettiğimizde ona göre önlem almamız gerekiyor. Bu türde ufak tefek değişiklikler olabilir ama genel anlamda şu anda takımımız şey gibi gözüküyor. Kafamızda oluşmuş gibi gözüküyor yani.
Furkan Elmaöver'in durumu nedir hocam? Dün antrenmanı yarıda bıraktı.
O belindeki arıza ufak tefek devam ediyor ama ben oynayacağını düşünüyorum. Pazar gününe hazır olacağını düşünüyorum.
Hocam Kerem Kök'ün bir sakatlığı vardı. Defans hattında da bu bölgede zaman zaman sıkıntı yaşıyor sakatlıklardan dolayı. Altyapıdan o bölgeye bir oyuncu takviyesi düşünüyor musunuz?
Şu an itibariyle çok fazla bir şeyimiz yok. Zaten altyapıdan daha evvel aldığımız Baran oradaydı. O milli takımda şu anda. Bugün görüşeceğim milli takımdaki şeylerle. Bakalım dönüş olacak mı? Olmazsa kendi içimizden tamamlamayı düşünüyorum. Yani bu tür bir terslikte içeriden problemi çözmeyi düşünüyorum şu an itibariyle.
Bilmiyorum, gerçekçi olarak söylemek istersiniz ikinci yarıdaki takımın performansından nasıl bir sıralama bekliyorsunuz?
Ya şu an itibariyle baktığınız zaman yani ilk devre yorulmadığımız zaman Genel anlamda bazı maçlarda kötü puanlar kaybettiğimizi düşünüyorum. Yani çok küçük hatalarla kaybettiğimiz puanlar var. İkinci yarıda o puanları biraz daha fazlasını almayı düşünüyoruz diye düşünüyorum. Ama futbolda tabii 2 kere 2'nin 4 etmediği bir oyun. Lakin ben bir tık daha öndeyiz takım olarak. Hem fiziksel hem mental olarak. Şu anda bir tık ilk devreden öndeyiz. Tahmin ediyorum ki bu sahaya da yansıyacak. İlk devreden daha iyi olacağımızı söyleyebilirim.
Hocam, transfer tahtası çok gündemde. Şu an herhangi bir durum yok ama siz her ihtimale karşı şu anda transfer sezonuna hazır mısınız?
Ya şu an o iş be ne derler ona açılırsa Bursaspor büyük takım. Türkiye'de de Bursaspor'da oynamak isteyen birçok oyuncu var. Yöneticilerimiz o konuda aynı gün aynı saatte o işleri becerebilirler. Biz de o takviyeleri yapabiliriz. O konuda kimsenin şüphesi olmasın. Var mı başka bir şey? Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Buyurun.